Bazı atomlar yalnız kalmak istemez. Elektronu da vermek istemiyor. Peki ne yapar dersin? Bunlar elektronlarını paylaşırlar. Bugün atomlar arasında oluşan dostane bağ, yani kovalent bağ konuşuyoruz. Elektronlar neden paylaşılır? Hangi atomlar bu bağı yapar? Hepsini adım adım öğrenmeye hazırsan videomuza başlıyoruz. Türler arası etkileşimleri ilk başladığımızda, ilk videomuzda kimyasal türü açıklarken de söylemiştik. Neydi? İşte bağlar üçe ayrılıyordu. Güçlü bağlar üçe ayrılıyordu. Neydi bunlar? Kovalent, iyonik ve metalik. Biz iyoniği gördük. E şimdi geçtik kovalente. İyonik bağları görürken de orada dedik ki bir metalle ametal arasında elektron alışverişiyle oluşur dedik. E şimdi kovalent bağlara ne diyeceğiz hocam o zaman? Bunlarda da iki tane ametal elektron alışverişiyle değil, şimdi ortaklaşmasıyla oluşacak. Ametal atomları arasında, bak birinci olarak bilmeniz gereken burası. Ametal atomları arasında iki veya daha fazla elektronunun ortaklaşa kullanılmasıyla. Unutma, şuraya yazıyorum bak. Ne dedik? İyonikte iyonik bir tane metal olacak, bir tane ametal olacak. Bunlar elektron alışverişi yapacak. Şimdi kovalentte ne diyoruz o zaman? İki tane ametal olacak ve bunlar elektron alışverişi değil, şimdi elektron ortaklaşması yapacak. Bu ikisinin ayrımını çok iyi anlayın, tamam mı? Şimdi devam edelim. Diyor ki Lewis yapısında ortaklaşa kullanılan elektron çiftlerine ne denir? Bağlayıcı elektron çifti. E'yi kısaca yazdım. Siz elektron yazın bence. Tamam mı? Ya da ben de elektron yazayım. Dur. İçime sinmedi vallahi. Düzgünce yazdım. Bağlayıcı elektron çifti. Bağ yapımına katılmayan elektron çifti neyse ne denir arkadaşlar? Ortaklanmamış elektron çifti denir. Elektron çifti denir. Bu bağlayıcı elektron çifti dedik ya, ona da ortaklanmış, eşlenmiş. Bunları görürseniz şaşırmayın. Aynı şeyler, tamam mı? Veya ortaklanmamış elektron çifti yerine eşleşmemiş elektron çifti de denebilir. Görürseniz bunları şaşırmayın. Bir bağlayıcı elektron çifti bir kovalent bağ gösterir diyor. Kovalent bağlar nasıl gösteriliyor? Bildiğiniz tire şeklinde. Çizgi bağ şu şekilde. Şimdi bakalım. Diyor ki H ikinin Lewis yapısını yazalım. E şimdi hidrojen bir katmanı var ve bir elektronu var. İki tane olduğuna göre birisini şuraya yazdım. Birisini de buraya yazdım. Şimdi bunlar iyonik bileşik oluştursaydı ne diyorduk? Bir tanesini buna verecek diyecektik. E bu verdiği için artı yükleniyor. Bu aldığı için eksi yükleniyor diyecektik, değil mi? İyonik bileşiklerde bunu yapmıştık. E şimdi bunları sildim. Kovalentte ne yapacağız hocam? Kovalentte bunları ortaklaşa kullanacağız. Yani şunla şu birleşecek. O zaman burada bir tane bağ oluşacak. Şu şekilde mesela hidrojen birleşti şu şekilde. Veya bağ gösterimini de yaparsak bu şekilde. E hocam bu hidrojenler kime ait? Şey hidrojenler diyorum. Bu noktalar kime ait? İkisine de ait. Bunu da küme gibi düşünün. Yani şöyle bu bunun aynı zamanda hem de bunun. Ortak küme vardı ya matematikte. Öyle düşünün. E şimdi o zaman bu eşleşmiş elektronlara, yani şunlara biz ne diyoruz? Bağlayıcı elektron çifti.
Bir de mesela F ikiye bakalım. Şimdi F elektron dağılımını yaptığımda birinci yörüngesinde iki, ikinci yörüngesinde yedi tane elektronu var değil mi? E o zaman şimdi bak yedi tane noktası var. E şöyle yazıyorum. Şöyle yedi tane. E F iki olduğuna göre aynısından bir de karşısına yazıyorum. Şimdi bu yukarıdaki ikili noktalar eşleşmiş durumda değil mi? O zaman onlar bağ yapmıyordu, hatırla. E bağ yapan hangisi hocam? Şunlar işte, şu eşleşmemişlere bağ yaptıracağız. Umuyorum anladınız. Bir herhangi bir sıkıntı yok. E o zaman bunun gösterimini yapalım hocam. Yapalım. Şöyle şurada bunlar eşleşti. E tabii ki bir de kendi noktaları vardı değil mi? Bu noktalar kime ait? E yine aynı şekilde bak çizersek şöyle bu birincisi. E bir tane de bu tarafa çizersek bu da ikincisi. E o zaman bu ortadaki noktalar ikisine de ait. Yani bağ yapanlar ikisine de ait. E kendi noktaları kendilerine zaten orada duruyor. E şimdi bak o zaman burada şu noktalara veya şunları göstereyim. Şu noktalara veya şuradaki şu iki noktaya ne diyeceğiz? E şunlar bağlandığı için artık bunu biliyoruz değil mi? Neydi? Bağlayıcı elektron çiftiydi. E bunlar da eşleşmiş ama kendi arasında. Yani bağ yapmamış. Onun için biz buna ne diyoruz? Ortaklanmamış. Ortaklanmamış elektron çifti diyoruz. Keşke biraz büyük çizseydik. Oksijeni de büyük çizeceğim. Tamam. Şimdi bir tane daha yapalım. İyice anlayın. Oksijen. E, iki altı değil mi? O zaman altı tane noktası var. Şuraya çizeyim. Bu noktalardan biraz uzaklaşalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O iki olduğuna göre bir tane de şu tarafa çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E o zaman ne oldu hocam? İkişer tane nokta var. E ikişer tane noktayı eşleştir o zaman sen de. Çok kolay. Yani şunla, şunla, şu. E aynı şekilde bununla bu. E eşleştiler tamam. Eşleşince bu eşleşmiş noktalar hemen yan yana geliyor. Nasıl hocam? Bak şöyle. Oksijen bu eşleşmiş noktalar yan yana geldi. E bir de zaten kendi noktaları vardı. O zaman bunun gösterimi bu şekilde. E bağ gösterimini yap. İki tane bağ oluştu. Tamam mı bak? Noktalar yan yana geldi ya. İki tane nokta bize bir bağ gösteriyor. E o zaman buradaki iki nokta bir bağ, iki nokta bir bağ, iki bağ. E şuradaki noktalarını da yazdım. O zaman bunun bağ gösterimi de bu şekildeymiş. E yine bu noktalar kimin dersek aynı şekilde. Bu ortadaki noktalar ikisinin de ama kendi noktaları kendinin. Şu şeyleri de yazalım. E o zaman şimdi şu noktalar ve şu noktalar. Bu bağ yapanlara ne demiştik? Bağlayıcı elektron çifti demiştik. E buna ne dedik? Ortaklanmamış elektron çifti dedik. Çok güzel yazdım ya. Burayı silmek istiyorum arkadaşlar. Ortaklanmamış. Şimdi çok güzel yazdım. Geçtim o zaman şimdi karbondioksit. Bir de farklı elementlerle oluşturalım. Hocam hep oluşturuyorsun. H iki, F iki, O iki aynı elementler. Aynı elementler olmayınca ne olacak? Hiçbir şey fark etmiyor. Aynı şey. Bak şimdi. Karbondioksit. E karbon ikiye altı değil miydi? O zaman yazıyorum. ikiye altı. Oksijen ikiye altı olur mu? Sen de hiç uyarmıyorsun ya.
Sil bunu. Çok güzel sildim. Ne oluyor bana bugün anlamadım. ikiye dört, tamam mı? Oksijen ikiye altı. Şimdi karbondioksit diyor ya. Burada sayısı az olana biz merkez atom diyoruz. Merkez atom adı üstünde ne olacak? Merkezde olacak. E, o zaman yazıyorum. Merkeze bir tane karbon yazdım. E hocam oksijenleri ne yapacağız? İki tane ya. O zaman simetrik olarak dağıtıyoruz. Birini sağa birini sola. Yani yazdım. Birisi şuraya, birisi buraya. E şimdi noktalarını koyalım. Karbon dört tane. bir, iki, üç, dört tane. Oksijen altı tane. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı şekilde bunu yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E şimdi ne olacak? E karbonun dört tane eşleşmemiş noktası var. Oksijenin iki tane. Ama iki tane oksijen olduğu için biri sağda biri solda. iki tane iki, dört. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Bunlar yine eşleşecek. E nasıl eşleşecek hocam? Bununla bu. Bununla bu. Aynı şekilde. E devam ediyorum. Bununla bu. Bununla bu. Eşleşti mi hepsi? Eşleşti. E o zaman bağ gösterimini yapalım hocam. Al. Karbon ortada. Şimdi noktaları yan yana çektiğimiz için bunlar buraya geldi. E oksijenin zaten kendi noktaları vardı. E buradakiler de yan yana geldi. Oksijenin buradakinin de kendi yine yapısı vardı. Noktaları vardı. E şimdi o zaman bunun bağ gösterimini yapalım. Karbonu ortaya yazdım. İkili bağları var. Oksijenin yine noktaları var. Şu şekilde. Umuyorum bu Lewis nokta gösterimini, bağ oluşturma yapısını anladınız. Önemli. Çünkü iyonik bileşikte de yaptık. Hatırlarsanız aynı şeyleri karşımıza kesin çıkacak. Tamam mı? Unutmayın çünkü birazdan da polarlık apolarlığa geçeceğiz. İşte orada da bağlar oluşturacağız. Aynı şeyleri tekrar yapacağız. Anlamadıysanız bir daha dinleyin. Tamam mı? Bak rica ediyorum. Çünkü bu kısmı anlayın, önemli. Şimdi geçtik. Bununla ilgili iki tane sorumuzu çözelim ve diğer konumuza geçelim. Diyor ki karbon elementinin oluşturacağı bağ türlerini bulun diyor. Şimdi karbon neydi? Ametal değil mi? Şuraya yazalım. Karbon bir ametal. E o zaman bunların ne olduğunu bulalım. Flor ametal. Finish job çılbır unutma bak. Finish job çılbır S hayat kurtarır. Tamam mı? Oksijen ametal. E, sodyum finish job çılbır S'den birisi değil değil mi? O zaman buna ne diyeceğiz? Metal. E bize diyor ki oluşturacağı bağ türleri ametal ametal. Bunlar ne olacak? Kovalent olacak. E o zaman metal ametal bu ne olacak? İyonik bileşik olacak dedim. Soruyu kolayca çözdüm ve diğer soruma geçtim. Diyor ki atomların her ikisinde de proton sayısı nötron sayısına eşittir. Buna göre X ve Y arasında oluşacak molekülde kaç tane atom vardır diyor. Şimdi başlayalım. Bizim bir X taneciğimiz var. Kütle numarası on sekiz. Ben bunun protonuna A, nötronuna A dersem e, proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası değil miydi? O zaman A artı A eşittir on sekiz. Yani iki A eşittir on sekiz. A eşittir dokuz. E, geldim Y'ye. Aynısını Y için yapıyorum. Bu sefer dedim ki proton sayısı B, nötron sayısı B, kütle numarasını vermiş on altı. E o zaman proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. B artı B eşittir on altı, iki B eşittir on altı, B eşittir sekiz. Yani neymiş bizim taneciklerimiz? X dokuz ve Y sekizmiş. Şimdi e ne olacak hocam? İkisi de ametal. Bunlardan hangisini önce yazacağız, hangisini sonra yazacağız? Şimdi burada X dediğimiz şey atom numarası dokuz olduğu için flor. Bunun elektronegatifliği çok yüksek. Bu özel bir bileşik. Zor bir soru. Şu aşamadan sonrası zor bir soru. Çünkü düşünmeniz gerekiyor. E neyi düşüneceğiz hocam? E dediğim gibi flor ametal ve elektronegatifliği en yüksek olan. O zaman X eksi yüklenecek. Tamam mı? E o zaman Y'de ne olacak? Artı yüklenecek. E oksijen burada artı iki yükleniyor. İşte oksijenin tek istisnası bu. T Y T kısmında göreceğiniz. Çünkü ben oksijene ne dedim? Her zaman eksi iki alacak dedim T Y T'de. Ama tek istisnası bu. E o zaman çaprazladım bunları. Oluşan bileşik neymiş? Y X ikiymiş. O zaman bir artı ikiden yani toplam üç tane atom olacak dedim. Biraz zor bir soru. Dediğim gibi şurayı düşünmesi biraz üst düzey bir bilgi istiyor. Umuyorum anladınız. Çünkü ben artık geçiyorum. Şurada önemli bilgime bakıp sonra diğer soruya geçeceğim. Bağlayıcı elektron çifti birden fazla ise yan yana yazılır diyor. Zaten şurada söyledik değil mi? Yan yana yazılır. Bunlar ikili üçlü bağ olarak gösterilir. Şimdi geçtim, diyor ki molekül içi bağ sayısı A, ortaklanmamış elektron çifti sayısı B olduğuna göre aşağıdaki bileşiklerden hangisinde A eşittir B ilişkisi vardır diyor. Ölme eşeğim ölme. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Birinci olarak yazıyorum. Su. Şuraya niye nokta koydum? Hiçbir fikrim yok. Su. Şimdi oksijen ortada. altı tane noktası var. Şöyle yazdım. E buradaki hidrojenleri getirdim. Birisini buraya, birisini buraya yazdım. O zaman ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde hidrojenleri eşleşti bu. Şimdi molekül içi bağ sayısı diyor. Bize ne demiştik? Şuradaki eşleşen her iki nokta bize bir bağ gösterir demiştik değil mi? E, o zaman bunun A'sı iki, B'si, e, B'si neydi? Ortaklanmamış elektron çifti iki, A eşittir B. Cevabımı buldum. A şıkkıymış. Ama hepsini yapacağım, merak etmeyin. N H üç. N ortada. beş olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş. Hidrojenlerle şu şekilde yazdım. O zaman şunlar bağ oluşturdu. Yani bunun bağ sayısı üç. E, ortaklanmamış elektron çifti sayısı bir. üç eşittir bir olamaz, gitti. O iki. Bunu zaten yanda yapmıştık. Ama tekrarlayayım. altı tane noktası var. Şu şekilde burada da altı tane noktası var. O zaman bunlar bağ oluşturacak. Yani A'sı iki. Bağ sayısı iki. E, eşleşmemiş elektron çifti bir, iki, üç, dört. O zaman B'si de dört. E, iki eşittir dört. Olamaz. Bu da gitti. Geldim H F. Direkt yapısını yazmam da çok ilginç oldu. Şuraya ne diyoruz? H F diyoruz önce. H F. Hidrojen bir tane noktası var. Flor yedi tane noktası var. O zaman şunlar eşleşti. Yani A'sı bir. E, B'si bir, iki, üç. O zaman B'si üç oldu. E, bir eşittir üç. Olamaz. Bu da gitti. Geldim N iki. beş tane noktası var. bir, iki, üç, dört, beş veya şu son noktayı şu tarafa koyalım da güzel çizelim. Şöyle.
E o zaman burada da beş tane. Ne oldu? Bununla bu eşleşti, bununla bu eşleşti, bununla da bu eşleşti. O zaman bağ sayısı üç. Eşleşmemiş elektron çifti bir, iki. E, üç eşittir iki olamaz. Bu da gitti. Ben zaten soru için cevabımı bulmuştum. A şıkkı dedim. Kovalent bağ atomların dayanışmasıyla oluştuğunu anladık. Alışveriş yok, zorbalık yok. Herkes bir paylaşım içinde. Bu sayede su molekülünden D N A'ya kadar her şey bu şekilde oluşur. Kovalent bağı şimdi daha iyi anladın değil mi? Onun için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma ki bir sonraki videoda moleküllerin polar mı apolar mı olduğuna karar vereceğiz. Sen de orada ol. Sonraki videoda görüşmek üzere.